Selam arkadaşlar. Böyle bir e, transport şey için, karavan için çok güzel. Neymiş bu? Opel. Görüyorsunuz. Sizce kaç paradır arkadaşlar bu? Bir bakalım. Dur bakalım. otuz dokuz bin üç yüz üç kilometrede iki bin yirmi iki model. Ee, yirmi altı bin yüz seksen euro arkadaşlar. Eğer peşin olarak beş bin altı yüz doksan altı euro verirseniz ayda üç yüz otuz sekiz euroya aylık ödeme yapıyorsunuz. Ama kredinin şeyi fazla, yedi virgül yedi kredinin ne diyorlar? Kredinin şeyi ne lan? Kredinin faizi pardon yedi nokta yedi, yedi virgül yedi ama üç yüz otuz sekiz oraya alıyorsunuz yani aylık. Karavancılar için bilmiyorum. Türkiye'de ne kadar arkadaşlar, bana yazarsanız sevinirim. Çok güzel bir şey. Uzun. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Güzel bir karavanlık bir araba diyeyim. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.